Takımın Brezilya'dan fotoları.
Loud yine savunmada inisiyatif almayı tercih etti. Daha doğrusu inisiyatif denmez ama iyi bir savunma yaptı olduğu yerde. Enerji de çok iyi çıkamamış.
Çok iyi foto.
Yüzler gülüyor hala bu arada Giants'ta. Acaba beklediğimiz kadar tilt değiller mi? Bakalım. Hemen bir mola var NRG'den. Tabii yani ne olursa olsun burası dünyanın en iyi takımlarının olduğu yer.
Ya bu kadar tecrübeli oyuncuların birbirlerine tilt olup hani oyunu bırakmalarını falan düşünmüyoruz zaten de.
Yok, tabii ki, tabii ki. Ama karar mekanizmasını etkileme ihtimali var tabii ki de.
Oyun içerisinde
<laughs>
bu tek düze kendini geliştiremeyen, geliştiremeyenleri sadece neden merak ediyoruz.
Bu ne oğlum? <laughs> Bir değişik çıkmış oğlum. Bu dwarf gibi lan burada aslan. Kafa büyük böyle, vücut böyle bir sıkılaştırılmış, ziplenmiş.
12-6 oldu. Enerji bir mola aldı. Bu bir silahları aldı ve muhtemelen yarım satın alım gerçekleşecek.
Klavye nerede amına koyayım?
Stranger'larla gerçekleşiyor. Elde Jett ultisi yok. Zaten Jett yok. Yani herhangi bir silaha dönüştürebilecekleri bir ulti yok.
Aa, öyle miymiş? Oh yeah man.
Bundan bahsetmek istedim.
Hey yo.
Ama Sage ultisi var. Birebir takaslar vesaire. Site'a girip kaos yaratabilirlerse ekstra bir iş başarmış olabilirler.
Soçni fenalık çıkmış.
Viper açılıp ulti mi kullanacak?
Güzel fotolar.
Cloud'da zannetmiyorum ama